Arkadaşlar merhaba. Bugün size evde kendi yapmış olduğum jiglerimden örnekler ile nasıl yapıyorum, e, nasıl başlıyorum süreçlerini anlatacağım. Öncelikle bunu yaparken arkadaşlar bunlar gördüğünüz gibi orijinal kalıplardır hepsi. E, marka belirtmeyeceğim ama markayı az çok anlarsınız kalıplara bakınca. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kesinlikle satışım yoktur. Kendi hobimi idare edecek kadar üretim yapıyorum. Onun dışındaki insanlara da nasıl yapabileceği hakkında biraz bilgi sahibi ediniyorum ki herkes kendi hobisini sürdürülebilir hale getirsin diye. Satışım yoktur kesinlikle arkadaşlar. Soran arkadaşlara da özellikle buradan videodan da seslenmiş olayım. Şimdi e, malzemelerimiz önce sırayla hem anlatacağım malzemeyi hem de akabinde nasıl yaptığımızı anlatacağız. Şimdi jiglere göre arkadaşlar tel seçimi yapmanız lazım. Telleri bir kere üç yüz dört kalite tel olmak zorunda. İnternette araştırın arkadaşlar, üç yüz dört kalite gördüğünüz gibi şöyle parlak teller, kolay bükülebilir tellerdir. Bu da olmazsa diş teli olur ama diş telleri biraz daha pahalı, daha kolay bükülebiliyor ama daha pahalıdır arkadaşlar. Normal üç yüz dört kalite tel kullanabilirsiniz. Ben jigin boyutuna göre sıfır elli, sıfır yetmiş ve on milimetre olacak şekilde arkadaşlar üç çeşit kullanıyorum. Büyük jiglerimde kırk gram, altmış gramda on milim, bir küçüklerinde sıfır yetmiş, daha küçüklerinde sıfır elliye kadar düşüyorum arkadaşlar. Daha min-, mikrojig yapacaksam on gram, on beş gram, onlarda da sıfır ellilerde üretim yapıyorum kendim için sadece. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi burada başlayalım arkadaşlar. Bir kere döküm yaparken birçok arkadaşımız sıkıntılar yaşıyor. Bu sıkıntılardan bahsetmek istiyorum. Onları nasıl e, bu sıkıntılarından kurtulabileceğini anlatacağım bu videoda. Biraz daha dikkatli dinlerlerse onların adına iyi olur. E, uğraşanlar, yapmaya çalışanlar adına. Şimdi daha önce göstermişimdir. R T V iki kullanıyorum. Verpol marka arkadaşlar. E, güzel bir ürün. Isıya dayanıklı. Herhangi bir şekilde bir şikayetim yok. Çatlama vesaire herhangi bir şekilde bir problem yaşamadım. Kalıbı güzel çıkın, oran, oranında çıkarın, güzel çıkarın. Hiçbir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. E, R T V iki kalıp silikonuyla. Kalıp yapma videolarım var zaten, oradan bakabilirsiniz. Şimdi kalıbımız hazır diyelim. Telimizi de anlattım. Kalıp yani jigin boyuna göre zaten bu jigin içindeki orijinal jigteki teli bunun yanına getirdiğiniz zaman aşağı yukarı kaçlık kullanmışlar görebilirsiniz arkadaşlar. Kalıbımız hazır diyelim. Telimiz de hazır. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Döküm aşamasına geçiyoruz. Döküm aşamasında şöyle bir şey var. Önce kurşunu ısıtıyoruz. Kurşunu sıvı hale gelecek şekilde ısıtıyoruz. Ama sadece sıvı halde değil arkadaşlar. Altını çiziyorum. Üstünde böyle sarı bir tabaka oluşana kadar ısıtmanız lazım. Böyle artık iyice ısındığını görmeniz lazım onun. Ondan sonra tam ısındığını anlamış olursunuz. Diyelim kalıbımızın e, Kurşunumuzu ısıttık arkadaşlar. Güzel bir şekilde ısıttık. Kalıbımız da mutlaka mutlaka soğuksa tel koymadan içine üç dört defa arkadaşlar kalıbın içine kurşunu dökün. Kalıbı iyice ısıtın. Kalıbı iyice ısıtmazsanız kalıp soğuk, kurşun sıcak olursa döktüğünüz anda içinde köpürdemeler oluşur. O da çok kötü bir jig çıkarmanıza neden olur. Buna dikkat edin. Kalıp ısınacak bir. Ee, e, kalıbı ısıttık. Kurşunu üstü sararana kadar ısıttık arkadaşlar. Sadece direkt eridi diye ha dökeyim derseniz o da olmuyor. Bilginiz olsun. Gene köpürür. Yeteri ısı gelmediği için. Bu ikisini yaptınız. Mutlaka açık alanda yapın bunu arkadaşlar. Maskesiz de yapmayın. Ben e, ilk yapmaya başladığım zamanlarda maskesiz yaptığım için e, başım çok ağrıyordu. Ben sonradan öğrendim bunu, o kurşundan kaynaklandığını sonradan öğrendim arkadaşlar. Artık dikkat ediyorum o konuya da. Sizin de hani bu konuya dikkat edip sağlığınızı düşünmenizi tavsiye ederim. Telimiz e, şey pardon silikonumuzu ısıttık. Ne yaptık? Kurşunumuzu ısıttık. Birçok yerde öğrenemeyeceğiniz, çoğu e, üreticinin de söylemeyeceği bir detay var burada arkadaşlar. E, şimdi burada gördüğünüz gibi jigler var. Bunlar benim, şunlar eski döküm jiglerim arkadaşlar. Bunlar benim eski döküm jiglerim. Gördüğünüz gibi. Ha diyeceksiniz ki bunlar da çok güzel. Nesi var böyle? Çok güzel, evet, problem yok jigde. Ama e, bunlarla bunların arasındaki farkı söyleyeceğim size arkadaşlar. Bunlar sadece kurşun dökümü jigler. Sadece. Ama bunda alaşım karışımı var. Nedir bu? Bunun içinde arkadaşlar e, oranını da söyleyeceğim size. Matbaa kurşunuyla karıştırılmış kurşun var. İkisi arasındaki fark da şudur arkadaşlar. Bu jigi tuttuğunuz zaman bakın bir kaya maya vurduğu zaman görüyor musunuz? Bu hale geliyordu. Ben de biraz araştırdım. Birkaç tane büyüğümden, Facebook gruplarından destek istedim. Onlar bana anlattı. Ama bu jigi isteseniz de arkadaşlar yamultamıyorsunuz. Nedense yamultsa da eh, yamulsa da arka elim titredi bu arada. Bakın buyurun. O kadar zorlamama rağmen arkadaşlar çelik gibi. Gördüğünüz gibi ne yaparsanız yapın e, bu jigler kolay yamulmuyor. Kaya maya vurduğu zaman direkt bunlar gördüğünüz gibi bakın bakın bu hale geliyor. Ama şunlara hiçbir şey olmuyor. Bunu ben zamanla kendi hobimi geliştirirken e, sonra sonra öğrene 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 yabancı sitelerden. Maalesef bizim ülkemizde biraz bilgi almak da çok zor. E, isim de verebilirim. Ben bunu Yücel abi diye birinden öğrendim bu taktikleri, birkaçını. E, Bunun bilgi almak geçenlerde de hatta bir balık kaplama e, videosu vardı. Balığın gerçek derisini videoya kaplamış. E, arkadaşa sordum nasıl yaptınız bunu diye, aşamayı söyler misiniz? Arkadaşım verdiği cevap şu arkadaşlar. E, bu kadar da olmaz yani. Gebereceksin, kaç yaşındasın, yaşlı, yaşlanmışsın zaten. E, neyse o detaya girmeyeceğim. Arkadaş bana dedi ki Türkiye için bu bilgi çok erken dedi. Al mezara götür zaten. Anlatabiliyor muyum? Mezara götür. Kimsenin yararına bir şey düşünmesen zaten. Neyse, sinirlenmiyorum arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Kalıbı ısıttık, kurşunu ısıttık. Kurşunun içine bakın yüz gramda kırk gram matbaa kurşunu karıştırıyorsunuz. Matbaa kurşunu internette satılıyor. Bu arada matbaa kurşunu karıştırırken normal kurşun gibi eriyor. Onda problem yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve kilosu da neredeyse aynı. Aynı fiyat arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu karışıma bilgi yani yap, birleştirdiğiniz zaman çelik gibi oluyor kurşun. Demir gibi ses çıkarıyor. Evet. Kalıbımızı, kurşunumuzu, her şeyimizi yaptık. Kurşunumuz ısındı. Kalıbı da ısıttık. İçine döktük. Arkadaşlar. E, dökümü mutlaka yavaş yapıyoruz. Hızlı döküm yapmıyoruz. Kalıbımızın içini e, deneme kurşunları döktük ya hani başta ısıtmak için. Sonrasında mutlaka mutlaka arkadaşlar pudra, fırça yardımıyla pudra sürüyorsunuz. Pudra kurşunun akışkanlığını daha çok yapıyor içeride. O kabarmasını, şey yapmasını engelliyor. Pudra bir de içindeki nemi de aldığı için arkadaşlar daha çok bunu e, neydi? Alçıdan yapan arkadaşların en büyük sıkıntısı bu. Alçıdan yapan arkadaşlar pudra sürerse daha faydalı olur. E, o ayrıntıyı da vermiş olayım. Jikinizi döktünüz. Var mı benim burada başka? Bir tane ben sizin için örnek ayırmıştım bakın. Mesela jikinizi döktünüz. Şurada bak gördüğünüz gibi ince böyle çukurluklar var. Ben bunu e, ilk önce arkadaşlar ben size yapmadan önce söyleyeyim. Jikinizi döktüm. Bu küçük nokta nokta delik gibi içer delik demeyeyim de hani böyle şeyler var. E, çukurlar var arkadaşlar. Bu çukurları şimdi ben gidermedim ama giderme yöntemini söyleyeceğim size. Şöyle arkadaşlar, bunun bir sürü marka var böyle. Bakın bu çelik macun. Kaportacılar var ya, onların kullandığı çelik macun arkadaşlar. yüz elli lira bir şey kilosu zaten. Siz bir kilo herhalde on yıl beş yıl <laughs> artık götürür. Yanında bir katalizörü var. Hızlı donduruyor. otuz dakikada donduruyor arkadaşlar. Kullanacağınız kadar e, mutlaka hazırlayıp şey yapmanız lazım. Bunun üzerine sürün. İnce sürün. Kalın sürmeyin ama sonra zımparalaması uğraştırır sizi. İnce sürün. Ondan sonra arkadaşlar sürdükten sonra, donduktan sonra mutlaka zımparayla orayı incelttiğiniz zaman delik melik hiçbir şey kalmaz. Pürüzsüz mükemmel bir jig elde edersiniz. Zımparalama işleminde nasıl yapacaksınız?
Tek zımparayla yapmıyoruz arkadaşlar. Mutlaka önce en kalın, atıyorum altmışlık seksenlik zımpara kullanıyorum ben. Onunla dışarıdaki dış yüzeydeki en kalın bölümü zımparalıyorum. Kabasını alıyorum. Sonra yüz ellilik kullanıyorum. Biraz daha derine inceltiyorum arkadaşlar yüz elliliği. Sonra e, biliyorsunuz zımparalarda numara büyüdükçe inceliyor. Sonra dört yüzlüğe geçiyorum. Pürüzsüzlüğünü iyice e, arttırıyorum arkadaşlar. Sonra sekiz yüzlüğe geçiyorum. Tabii ki diyeceksiniz o bununla mı uğraşacağız? Evet arkadaşlar, bu hobiyle uğraşıyorsanız uğraşacaksınız yani. Altı üstü zaten on beş yirmi tane jig yapsanız herhalde sizi bayağı götürür yani. Bittikçe yaparsınız bir şekilde. Ee, sonra sekiz yüzlükte de en son bitirişi yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, jigim bu hale geliyor. Bu anlattığım bütün evrelerdeki arkadaşlar e, sonuç şu elimde duruyor şu an gördüğünüz gibi. Boyama işlemine hazır bir jig elde etmiş oluyoruz. Atladığım bir şey var mı? Ee, onları notlarıma bakıyorum arkadaşlar. Atladığım bir şey yok. Detayları bu. Dediğim gibi hani şu matbaa kurşunundan kimse bahsetmez. Matbaa kurşunu yoksa arkadaşlar yüzde on kalay kullanabilirsiniz. Bu yabancı biri anlatıyor onu şeyde, internette bakabilirsiniz. Ama yabancı olarak yazın, İngilizce olarak kurşun ve kalay yazın, çıkıyor direkt video. Görürsünüz adam nasıl karıştırdığını. Ee, yüzde on oranında karıştırsanız o da çelik gibi sertleşiyor arkadaşlar. Bu jig sağa sola taşa maşa bilmem neye vursa bile artık yamulmaz hale geliyor. Bilginiz olsun. Evet, normalde marka olarak aldığınız bazı jigler bile çok kötü oluyor. Şu jiglerin haline bakın. Aslında hani bunun, ben zamanında bunları yapıyordum ama e, o an sürdürülebilirlik adına kendim için bunları yapıyordum. Şimdi artık bu şekilde yapmıyorum. Bunu size hani eritmeden önce göstereyim diye bu şekilde yaptım arkadaşlar. Daha sonraki videolarda inşallah daha detaylı hologram baskı olur, e, boyama işlemleri olur, airbrush'ta boyama işlemleri olur. Onları da göstereceğim. İnşallah faydalı olur video bazı arkadaşlar için. E, herkese bol avlar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.